İşkembe çorbası, geleneksel Türk mutfağının sevilen ve oldukça besleyici bir yemeğidir. Genellikle işkembe adı verilen sığır midesi kullanılarak yapılır. İşkembe çorbasının tarifini aşağıda bulabilirsiniz. Malzemeler: beş yüz gram işkembe, bir adet soğan, iki diş sarımsak, bir yemek kaşığı tereyağı veya sıvı yağ, bir çay bardağı sirke, bir çay bardağı un, altı su bardağı et suyu veya su, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber isteğe bağlı, bir adet limon suyu isteğe bağlı, bir yumurta sarısı, bir yemek kaşığı yoğurt isteğe bağlı. Yapılışı: İşkembeyi hazırlayın. İşkembeyi bol su ile iyice yıkayın. Ardından küçük parçalara doğrayın. Bir tencereye alıp üzerini geçecek kadar su ekleyin ve kaynatın. Kaynadıktan sonra işkembeyi yirmi ila otuz dakika haşlayın. Suyunu süzüp kenara alın. Sofranın temelini atın. Soğanı ve sarımsağı ince ince doğrayın. Bir tencereye tereyağını veya sıvı yağı alıp soğanları pembeleşene kadar kavurun. Ardından sarımsağı ekleyin ve kokusu çıkana kadar birkaç dakika daha kavurmaya devam edin. Unu ekleyin, unu ekleyin ve unun kokusu çıkana kadar karıştırarak kavurun. Un, çorbanın kıvamını artıracaktır. Et suyu ile karıştırın. Sıcak et suyu veya suyu yavaşça ekleyin ve sürekli karıştırarak topaklanmaması için dikkat edin. Karışımı kaynamaya bırakın. İşkembeyi ekleyin. Haşlanmış işkembeleri tencereye ekleyin ve karıştırın. Çorba kaynamaya devam etsin. Baharatları ekleyin. Tuz, karabiber ve pul biberi ekleyin. Çorba kaynamaya devam ederken yaklaşık on ila on beş dakika pişirin. Yumurta ve limon karışımı opsiyonel. Çorba kaynadıktan sonra bir kapta yumurta sarısı ve limon suyunu çırpın. Çorbadan bir kepçe sıcak su alıp bu karışıma ekleyin. Ardından bu karışımı yavaşça çorbaya dökün ve karıştırın. Bu işlem çorbanın kıvamını artırır ve daha kremsi bir doku sağlar. Son dokunuş, çorbanın altını kapatıp üzerine sirke ekleyin ve bir kez karıştırın. İşkembe çorbanız hazır. Genellikle sarımsaklı sirke veya pul biberle servis edilir. Yanında ekmekle veya dilediğiniz şekilde afiyetle tüketebilirsiniz.